Hay aklınıza turp sıkaydım. Hay deli uşaklar. Ben size kaç kere söyledim. Söyledim ben. Anlattım değil mi? Heh, heh. Çekil.
Ah, hocam şu benim bilet. Al parasını da ver biletimi. Bir şey çıktı mı? Ne çıktı?
Büyük ikramiye.
Yarım bilet beş milyar.
Al hayrını gör Nazif Hoca.
Sahi mi? Ha?
Eyvah, keşke alıştıra alıştıra söyleseydim.
Gidici bu garip. Bari bilet ziyan olmasın ha.
Bırak adamın biletini dede.
Ne oldu buna Fiko?
Beş milyar haberi biraz fazla geldi galiba.
Ne?
Nazif Hoca, Nazif Hoca.
Söylediniz mi? Su getir lan Cemil.
Hadi be sen de.
Ne oluyor?
Ne olursa bilet bizimdir, hak bize geçiyor ha.
Ama kabul et ki çok eğlendik dede.
Heh, çok eğlenmiş salak uşak. Ben sana beş milyara bin tane soytarı tutardım.
Baba. Baba, hak yerini buldu da.
Siz hakkınızı alamadınız.
Neymiş peki bizim hakkımız?
Sizin hakkınız bir araba kötektir ha.
Gel gel.
<laughs> Gel hele gel.
Yılışmayın ha. Alık sülale, salaklar ordusu. Bırakın beni de ben giderim ha.
Çalışmak lazım.
Hadi.
Oo, hoş geldin Fikret, buyur.
Vay be, bayağı yakıştın buraya Sermet, patron gibisin vallahi.
Senin için ne yapabilirim?
Ben bir şey almayacağım, öylesine uğradım. İpek yok mu?
Var gibi görünüyor mu?
E, nerede peki?
Ağzından laf almaya mı çalışıyorsun sen?
Yok, hayır, hayır, hayır.
Olsun, ben gene de söyleyeceğim. Huyum bu, ne yapayım? Onunla gitti gene İpek.
Onunla mı gitti?
Evet evet, Sinan Bey'le. Hem de aile yemeği bu sefer, ablası da var. İşler ciddileşiyor bana sorarsan.
Kitaptan ne haber?
Hızla ilerliyor.
Hmm, görebilecek miyim?
E, tabii.
Umarım tam yarısındayken vazgeçip yeni bir projeye başlamazsın.
Yo yo, bu sefer farklı. İpek de yardım ediyor.
Ya. Çok sevindim. Demek İpek eski evleri de çok iyi tanıyor.
Hayır, uzmanlık alanım değil eski evler. Ben sadece semtimizi tanıtıyorum.
Ne güzel. Ne hoştur değil mi o eski semtler? Hele o sevimli, küçük, yardımsever insanları. Hmm, şarabı da kıvamında soğutmayı bir türlü beceremezler.
Bence fena değil.
Bence de çok iyi.
Öyle mi?
Yenisini isteyelim. Bakar mısınız?
Ok yaydan çıktı. Artık inceldiği yerden kopsun.
Böyle konuşma. Korkmuyor musun?
Bilmiyorum. Belki de korkuyorum. Ama kararımı verdim. Bundan sonra boyun eğmeyeceğim. Çünkü haklı olduğumu biliyorum.
Neredeydi acaba bütün gece?
Çok kolay baba, anladın değil mi?
Galiba.
Bak, bütün mesele problemi doğru koyabilmek.
Tamam da kızım işte şurada zorlanıyorum.
Aa, ne var bunda zorlanacak baba?
Biraz yavaş olsanıza, burada biz de çalışıyoruz.
Haklısın kızım. Tamam artık bırakalım, ben de yoruldum zaten.
Olur ama yarın devam edeceğiz.
Tamam. Ee, daha da ne haber dede?
Zevzeklik istemez, sus be!
Şu sizin şey işi ne oldu?
Ne işi?
Hani bir grubunuz vardı. Dağıldı mı?
Yok, onlar devam ediyorlar da ben bırakmak istedim.
Düşünüyorum da devam etmek istersen bence bir sakıncası yok.
Böylesi daha iyi oldu be Fiko.
Sen onu bir de dedeme sor. Elinden gelse bir kaşık suda boğacak bizi.
E az para değil ki, beş milyar. Ha şş, bana bak, biraz evvel onu gördüm biliyor musun?
Babamla mı?
Yok değil, yalnız başına. Pastanede böyle süslü bir kutu yaptırmış gidiyordu.
Hayırdır inşallah. Kime hediye alıyordu?
Niye zahmet ettiniz sanki?
Zahmeti mi olurmuş? Alt tarafı tatlı bir şey. Hoş, senden tatlı değil ya. Neyse.
<laughs> Asıl tatlı olan sizin diliniz.
Çikolata, şeker, bahane. Asıl maksat halleşip hasret gidermek. <laughs> Dayanamadım, gidip göreyim dedim.
Çok iyi ettiniz, çok.
Uşaklar gelmemi istemediler.
Niye?
Yanlış mana çıkar dediler. Eh, dediler ki Serap Hemşire Hanım yanlış anlar.
Öyle mi? Yani nasıl yanlış anlarmışım?
Eh, bilirsin. Hani sağ meylim varmış gibilerden.
Ha, şu mesele. <laughs>
Yusuf Hoca ne haber?
İyidir.
Yo, bilet almayacağım, konuşmak istedim.
Hayırdır?
Doğrusu sen ve Fikret beni çok şaşırttınız. Bu zamanda böyle dürüst insanlar görmek öyle zor ki.
Yok da normali budur.
Olsun, yine de çok duygulandım. Size borcumu bir şekilde ödemek isterim.
Ne borcu da, saçmalama.
Yo, bu paranın bir kısmı sizin hakkınız.
Dünyada olmaz, alamam. On milyar size de çıkabilir.
Yarın devir işlemini notere gidip hallederiz. Hayırlı olsun.
Cümlemize.
Hep böyle bir işim olmasını hayal etmiştim.
Buyur abicim.
Karşıya geçiyorum. Çocuğun okuluna gidiyorum.
Gene ne oldu ya?
Yok bir şey. Çarşamba kartı için.
Ne kartı ne kartı?
İzin izin. Çarşamba akşamları evde kalabilmesi için.
Ulan oğlum çok şımartıyorsun şu alemi be. Ne biçim yatılı okul bu? Bir gün evde bir gün okulda ha?
Ee, benim oğlum kıymetlidir.
Oo merhaba Nazif Hoca. Hayırlı uğurlu olsun. Arçelik'i devralmışsın ha?
Nereden duydun? Servetten betersin vallahi.
Ee, hadi gel sana bir kahve ısmarlayayım hocam.
Ne o Nihat? Bir milyarder buldun, kulübe başkan yapacaksın galiba ha?
Kuş gönlü pastırma geldi Nazif Bey. Ayırayım mı yarım kilo?
Yusuf'a para teklif ettim, almadı beni Nihat. Fikret'e versen.
Ya sakın ha, o da almaz. Ben de zaten seninle bunu konuşacaktım.
Neyi?
Şimdi Konfüçyüs demiş ki birine bir kase pirinç verirsen bir defa doyar. En iyisi bırak pirinç yetiştirsin.
Ne demek bu?
Vallahi ben de bilmiyorum ki ama sıkı laf değil mi? Yani diyeceğim Fiko'yu biliyorsun abi. Zor durumda çocuk. Ne zamandır iş bulamıyor.
Ee?
Ee, sen şimdi Arçelik'i devralıyorsun ya.
Evet.
Ee, tamam işte al yanına Fiko'yu. Ondan daha dürüstünü, daha çalışkanını nereden bulacaksın abi?
Bravo ya Nihat. Çok iyi düşündün. Nasıl da benim aklıma gelmedi.
<laughs> E senin de aklına gelirdi.
İyi olur. Hemen Fiko'yu bulalım.
Hadi gel abi gel.
Selam patron.
Hadi lan. Asıl patron burada.
Ben de ona dedim zaten patron.
Hmm, aferin lan sana. Buyur abi. Gel.
Ya çekiştirme ya. Acelenle sonra da gelirdik.
Ya gel işte.
Kaçmıyor ya.
Ya tamam gel.
Ya böyle eli boş gidilir mi?
Ulan yürü dedik. Bak, bak sana kimi getirdim Nazif Hoca.
Oo Fiko gel gel buyur.
Hayırlı uğurlu olsun. İyi kazançlar inşallah.
İnşallah inşallah. Hem bana hem sana.
Efendim?
Yani ikimiz için de hayırlı uğurlu olsun diyorum. Bak şu masa senin.
Ne masası? Ne oluyoruz ya?
Ne bileyim ya, bana niye soruyorsun? Nazif Hoca'ya sorsana. Ee, benim önemli bir işim var. Müsaadenizle.
Kabul edeceksin değil mi Fiko?
Neyi?
Neyi olacak benimle birlikte çalışmayı?
Yani sen şimdi sahiden bu bir iş teklifi mi?
Elbette. Sen tam benim aradığım elemansın. Ne diyorsun?
İyi de ben ne yapacağım burada?
Ne demek ne yapacağım? Birlikte beyaz eşya satacağız.
Ben ne anlarım fırından, çamaşır makinesinden, buzdolabı satmaktan?
Bak Fiko, sen bu semtin en uyanık delikanlısıydın. Bana bak, bir haftada en kral satıcı olursun.
Nazif Hoca, sen bunu şey yüzünden yapmıyorsun değil mi?
Ne gibi?
Bu piyango meselesinden.
Yok be oğlum. Benim namuslu, güvenilir bir adama ihtiyacım var. Tek başıma yapamam.
O kadar ani oldu ki. İyice düşünmem lazım. Tamam, düşündüm, kabul. Ama baştan söyleyeyim. Lise diplomamı henüz almadım.
Ee, ne olmuş almadıysan?
Yani bu yüzden bir iki yerden geri çevrildim de.
Bırak yahu Fikret. Benim üniversite diplomam var da ne işe yarıyor sanki? <laughs>
Vallahi.
Ha, hadi gene iyisin Fiko.
Aslanım be.
Gel öpeyim öpeyim. Bir baltaya sap oldun nihayet.
Öpün öpün öpün.
Aramıza hoş geldin.
Abi bir lokma da ben öpeyim. Allah aşkına. Çekilin, çekilin sıra bende.
Ya durun ya. Öpüp durmayın be. Ulan suratım eskidi be. Zaten grip kol geziyor. Hem beyler daha güzel adetler var.
Ne?
Ne gibi?
Şuradan birer eşya alın bakalım, bir siftah olsun.
Yok ya, vay uyanık vay.
Ya.
Hemen havaya girdi bizimki.
Tebrikler Nazif Hoca. İyi eleman buldun vallahi.
Bilmez miyim?
Hadi beyler hadi alın bakalım hadi.
Ne diyorsun sen be, şu fiyatlara baksana.
İlla buzdolabı alman şart değil Nihat'cığım.
Ya.
Sana uygun bir şey buluruz.
Ne?
Dur bakayım. Hah. Al işte. Bak. Bu tam senin sırma saçlarına göre.
<laughs> Kafam buluyorsun lan. Çekin şuradan çekin. Cemile telefonu da çayları getirsin. Ne sırıtıyorsun? Çayları sen ısmarlıyorsun. Gel gel gel.